Kesiye bağlı, façaya bağlı, ameliyata bağlı vücudunuzda izler olabilir. Biz bunlara skar diyoruz. Skar, deriden biraz kabarık, genellikle rengi deriden daha açık renk izlerdir. Skar oluştuktan sonra bunu tamamen yok edecek bir teknoloji ne yazık ki şu anda yok. Fakat biz tedavilerimizle bu skar izlerini azaltıp daha cilde yakın bir hale getirip daha az gözükmesini sağlayabiliyoruz. Bunun için ne yapıyoruz? En fazla uyguladığımız tedavi altın iğne tedavisidir. Çünkü altın iğne tedavisi cildin içine giren iğnelerle cildin altına radyofrekans enerjisi verir. Radyofrekans enerjisi cildin altını ısıtır. Bu ısı sayesinde kolajenler yeniden düzenlenir. Böylece skarın oluşturduğu kabarıklığı dışarıdan görünmesini çok azaltabiliyoruz. Bunun dışında soyma tedavilerimiz var. Cildin yüzeyini soyarak skarın kabarıklığını, yani o kesi izinin kabarıklığını azaltabiliyoruz. Bunun yanında kabarık olan skar dokusunun içine iğne ile kortikosteroid ve iyileştirici maddeler enjekte ediyoruz. Bu şekilde hem kabarıklığı azaltıyoruz hem de yeni bir cilt oluşmasını destekleyerek skar izinin daha az gözükmesini sağlıyoruz. Bu tedavileri birlikte uygulamak, yani kombine yapmak, hem altın iğne hem kortikosteroid tedavisi hem mezoterapiyi birlikte uygulamak sonuçların çok daha iyi olmasını sağlıyor. Kesi izlerini, faça izlerini şu anki teknolojiyle yüzde yüz geçiremesek bile ben yine de altın iğne tedavisini yaptırmanızı tavsiye ederim. Çünkü kesi izlerin o kabarıklığını, ciltten farklı görüntüsünü azaltabiliyoruz. Bunun yanında ne yazık ki daha iyi bir tedavi şekli yok. Kesi izlerinin ameliyatla yok edilmesi ne yazık ki mümkün değil. Çünkü o skar dokusunu çıkarttığınız zaman yine o cilde birbirine dikilmesi gerekiyor. Dikilme alanında yine bir iz oluşacağı için ameliyatla skar izlerini yok etmek mümkün değildir. Bu yüzden altın iğne tedavisiyle azaltmak çok daha mantıklıdır. Sizi uyarmak istediğim diğer bir konu, özellikle hastalardan gördüğüm bu jilet izlerini yok etmek için üzerine asit dökülmesidir. Böyle bir şey uygun değildir. Kesinlikle yapmayın. Çünkü asit cildinizde yanık oluşturur. Siz jilet izleriyle uğraşırken bir de vücudunuzda yanık iziyle uğraşmak zorunda kalırsınız. Bunun yanında kimyasal yanık cildinize ciddi zarar verir. Bu tür kimyasal maddeleri kesinlikle kullanmayın.